Evet, sektöründe hem dünyada hem Türkiye'de zirveye koşan, zirveyi yakalayan Kılıç Balık e, Bodrum'da hem Muğla'nın hem Bodrum'un yüz yakı olduğu vergi rekortmenleriyle birinciliği kimseye kaptırmıyor. Kılıç Balık artık e, farklı çeşitleriyle de Avrupa'ya açıldı. İşte görüyorsunuz, özellikle Fileto Konserve grubu e, yeni ürünleriyle Kılıç Balık artık bundan sonra sofralarınızda daha farklı lezzetle buluşacak. Bununla ilgili e, şirket yeni açılan işletmede Kılıç Balık Market'te işletme e, sorumlusu Halil Bey ile bilgi alacağız. Merhabalar Halil Bey. Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Sağ olun.
E, dünyada ve Türkiye'de sektöründe zirveyi yakalayan Kılıç Balık e, yeni ürün çeşitleriyle artık sofralara daha farklı lezzetlerle buluşuyor. Hemen bu lezzetler galiba konserve grubu değil mi?
Grubu açıya lezzetler hemen. Açıp yiyorsunuz. Uğraşmak yok. İşte füme balıktan yapılıyor bunlar.
Kaç balık çeşidi şu anda var?
Şu an iki gruptan yapılıyor. Kaya levreği ve alabalıktan.
E, tamamen hijyenik doğal şartlarda hazırlanıyor. Hemen açıyorsunuz. Hiçbir e, şeyde hemen e, hazır yiyecek tarzı değil mi?
Yiyecek tarzı hemen açıp yiyebiliyorsunuz sofranıza emniyet ve yani güvenlikle güvenerek yiyebiliyorsunuz onları.
Biraz ürünlerden bahsedelim. Evet.
Kaya levreği
Kaya levreği e, yüz altmış gram galiba.
füme balıktan yapma bunlar. Evet, füme balıktan yapma yüz altmış gramlık. Ee, kendi ürünümüz doğal, taze balıktan yapma.
Kendi çiftliğinizde.
Kendi çiftliğimizden yetişiyor.
Vatandaş özellikle tabii tüm e, sağlık alanında da beyaz et, özellikle balık eti çok çok e, önemli şey. Bu da <laughs> hani temizleme derdi veya başka bir sıkıntı olmadan hemen aç gidiyorsunuz, açıyorsunuz, yiyorsunuz. Herhangi bir pişirme pişirme olayı yok.
Hayır, yok. Tamamen hazır. Aç ye.
E, bunun dışında neler var mesela?
Mesela kaya levreği bu gruptu. Alabalık füme. Bunlar alabalık dilim olarak bütündür.
Alabalık.
Bütün dilimden yapma. Hani parça veya kırıntı değildir. İçinde tane karabiberle kapari var. Gene aynı yüz altmış gramlık. Aç ye lezzet. Hiçbir pişirme falan yapılmıyor. Gerek.
Yani sağlıklı bir şekilde her kesimin yiyebileceği bir ürün değil mi?
Bir ürün. Herkesin tüketebileceği bir ürün.
Burada alta baktığımız zaman daha büyük ürünler var. Mesela bu hemen alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi füme alabalık. Evet.
bir kilo yedi yüz gramlık büyük ambalaj olan, daha çok toplu tüketimde kullanmak isteyen, yani aile kalabalıktır. İşte otel, restoranların kullanabileceği bir ürün daha çok. Onlar tercih ediyor. Yani gene dediğimiz gibi onlar da soğuk servislerde kullanıyorlar. Meze tarzında.
Tabii özellikle balık deyince tabii temizlenmesi, ayıklanması, pişirilmesi çok e, zahmet isteyen bir şey. Belki herkesin bilemeyeceği bir şey ama insanların alternatifsiz bir ürün değil mi? Hemen kapağı aç ve ikram, hem misafirine ikram et hem kendin ye. Bunun dışında baktığımız zaman tabii canlı işte görüyorsunuz taze, e, tamamen kılıç balığın e, çiftliklerinden yetişen farklı balık türleri var. Görüyorsunuz burada taptaze geliyorsunuz. İstediğiniz e, balık çeşidini seçiyorsunuz. E, sağlıklı bir şekilde hijyen şartlarda e, alıp hem ister hazır hem ister böyle canlı taptaze balıklar buluyorsunuz. Hemen buradan şeye geçiyoruz. Burada da farklı bir ürün var galiba. E, hemen buraya da bakalım. Evet, görüyorsunuz dolabı açtığımız zaman. E, bunlardan da bilgi alalım size.
Bunlar da burada salamura grubu, marinat grubu dediğimiz.
Salam.
Bunlar da hazır ürün. Hep aç ye lezzetler. Soğuk meze nezdinde tüketilmesi gereken. Pişirilme ve ısıtma yok. Kesinlikle. Ee, nedir? Buradaki grup daha farklıdır.
Bunlar tamamen meze tarzı.
Meze tarzı. Aç ye lezzetler. Uskumru, hamsi, ahtapot, lakerda, işte kalamarı var, karidesi var. Bu grubun hep hazır ürünü bu.
Peki e, tamamen buradaki ürünlerin tamamı sizin kendi çiftliğinizden mi, dışarıdan da aldığınız ürünler?
Bunlar dışarıdan gelmiş ürünler. Yani birebir çalıştığımız firmalar, şeylerini güvendiğimiz, yapılım, imalat aşamasını bildiğimiz firmalar. Yani bizle çalışan ve gördüğümüz firmalar.
Peki e, Kılıç Market'in dışında başka marketlerde, süpermarketlerde bu ürünleri bulma şansı var mı vatandaş?
Bazı büyük market, hipermarketlerde bulma şansı var.
Yani e, genelde kendi marketlerinizde satıyor.
Hepsinde değil. Genelde evet.
Evet. E, tabii olmazsa olmaz, e, tabii Ege deyince olmazsa olmaz balık. Burada tamamen bunlar tamamen kendi çiftliğinizden değil mi?
Mesela yeni ürün olan, firmamızın yeni çıkarmış olduğu, yeni satışı sunduğumuz organik çipra bu.
Organik çiftlik.
Organik çipra premium serisi. Bunlarda aşılama yok. Yemleri farklı ve besi değeri olarak diğer çipralardan daha yüksek.
E, çünkü tabii Ege balık balık deyince e, birinci ana e, menü diyelim. E, balık olmazsa olmazımız. Özellikle turizme de hitap eden bir noktada e, en çok hangi balıklar tercih ediliyor?
Ülkemiz grubunda daha çok yani yöresel olarak çipra ve levrek grubu. İşte pişirme olarak, yeme olarak damak tadımız onlara biraz daha yakın. Yani kültür balığında tabii bu. Levreyi de çiprayı hem mangalda hem ızgarada yapabildiğimiz için her ikisinin tercihisi var zaten. Çok fazla hem.
Hani burada yetişip e, diğer e, hem Türkiye'de hem Avrupa'da olmayan ürünler hangisidir? Hangi balık çeşitleri?
Şimdi burada yetişen balıkların hepsi Avrupa'ya gidiyor zaten. Yani bugün dünya ülkelerinde birçok Avrupa Birliği ülkenin tamamına gidiyor. Ama mesela Avrupa'da çipra yetişmiyor.
En fazla Yunanistan'a kadar veya İtalya'ya kadar yetişiyor. Ondan sonra yetişmiyor zaten.
En fazla ihracat galiba şeyde mi? Çupra'da mı?
Çift, hayır, hayır, ikisini de fark etmiyor onlar. Neredeyse birbirine eşit değerde gidiyor zaten onlar.
Ee, bunun dışında söylemek istediğiniz başka bir şey var mı? Özellikle
Mesela yeni, yeni dönemde mavi yengeç
mavi, evet, evet sizi farklı bir e, şeyle buluşturuyoruz. Evet, hemen alalım. Mavi yengeç, evet, yeni bir yeni bir ürün. Ee, mavi yengeç, evet, görüyorsunuz. Ee,
temizlenmiş hazır, sadece pişiriliyor. Temizlenmiş hazır, sadece pişirmesi var.
bu kendi çiftliğinizde mi yetişiyor?
Bu da kendimize ait. Kendimizin yaptığı, ürettiği bir yeni artık. Yeni ürün.
Peki e, sağlık alanında e, yengeç tabii ki şey, bütün balık çeşitlerinin çok çok şey var ama e, mavi yengecin özelliğini.
Mesela arkalarında birim değeri hepsini çıkarttık. Hesaplandı bunların. E, omega üç olarak hepsini protein değeri yüzde on yedi mesela. Karbonhidratı yüzde sıfır nokta otuz sekiz. Balık, bu tatlı su balığı. Mesela yengeç olduğu için. E, besin değeri mesela her bir şey için yüz gramlık yüzde yetmiş sekizlik kalori. Besin değeri var mesela bunun.
Evet, görüyorsunuz, e, ürünü aldığınız zaman hemen arkasında e, ürünün e, bütün değerleri yazıyor. Burada e, sağlığınıza göre de ürün seçme şeyiniz var. Özellikle yeni çıkan mavi yengeç, e, tatlı su balığı e, hazır temizlenmiş, hemen alıp pişiriyorsunuz ve afiyetle yiyorsunuz. E, yeni ürün, buradan size yeni e, mavi yengeci e, buradan e, öneriyoruz. Evet, teşekkür ediyoruz. Bunun dışında e, birçok ürün var tabii. Yani balık deyince balığın her çeşidinden işte e, paketlenmiş, hazır hale gelmiş. Evet, bu meşhur kara karataş hayvar, hay, hayvay.
Bu da bizim yeni ürünümüz.
Evet.
Abi kefal havyarı bu.
Ha,
Mumlanmış hazır. Tüketime hazır bu da. Aç ye lezzet yani. Isıtma yok, pişirme yok. Dışı mum kaplı. Mumu kırıp yiyorsunuz.
evet, görüyorsunuz. Balık yumurtası. Evet. Ee, birçok ürün var. Yani e, balık deyince tabii her balığın farklı farklı şeyleri var. İşte çupurasından e, hemen aşağıda gidiyoruz. Burada mesela burada da şeyler var. E, filetolar var. Levrek var. E,
Hazır, filetosu yapılmış. Tüm malzemeleri içinde. İşte on beş dakikada pişebilecek. Gelen misafirimize hazırlayabileceğimiz balık grubu. Veya kendimize. İçinde dom-, mesela domatesli maydanozlu, e, ak-,
yani bir de e, sebzeyle de yoğurlaşmış.
hazır. Hiçbir şey yapmıyorsunuz. Hiçbir kap kullanmıyorsunuz. Tüm her şey içinde. Kaynar suya atıyorsunuz veya mikrodalga fırında iki yüz kırk derecede on beş dakikada pişip sizin önünüze servise hazır, sunulmaya hazır yani.
Bir şey uğraşmadan. Tamamen kılçıksız, tamamen doğal.
E, tabii e, büyük bir herhalde imalathane kuruldu değil mi?
Evet.
E, kaç kişi istihdam edildi şu anda? Bu imalathanede kaç tane usta çalışıyor?
Yani büyük bir fabrika kuruldu bunun için özel. Yaklaşık şu an otuz beş kırk kişi bunda çalışıyor. Paketlemesi, işte dondurması, malzeme hazırlaması, kesimi. Kesim olarak çok fazla zaten de. Ama bu iş için uğraşan otuz beş kırk kişi var şu an.
Hem ekonomiye katkı hem istihdama katkı. E, yeni ürünler de gelecek değil mi sezona göre?
Mesela yeni dönemde fast food tarzı ürünlerimiz olacak. Balık burger, balık köftesi, soğuk sandviç nezdinde. Onlar düşünülüyor. Onlar devreye girecek.
Peki vatandaşın e, bu yeni çıkan ürünlere karşı tepkisi nasıl? Yani hani e, çok na- olmayan bir sektöre imza attınız. Özellikle hani e, paketlenmiş ürünün sağlık açısından, hijyen açısından vatandaşın tepkisi size nasıl oluyor?
Bu ilk etapta biraz zor. Hep çünkü sı- balığın olduğu yerdeyiz, merkezdeyiz çünkü. Herkes taze alıp hani yemeği düşünüyor. Bu tür gruplar bizlere biraz daha uzak. Yeni yeni daha sofralarımıza giriyor. Yeni yeni ulaştı bizlere. Yeni yeni işte pratik lezzetlere alışmaya başladık. Onlar da tabii ilk etapta halk tereddüt içinde ama zamanla alışan arkasını aramaya geliyor, devam ediyor.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür
Evet, gördüğünüz gibi alternatif bol, seçenek bol. E, hiç uğraşmayayım diye insanlar hemen gelip e, hazır e, pişmiş balıkları yiyor. Uğraşayım diyorsanız işte geliyorsunuz burada e, taptaze e, kendi çiftliğinden yetişen kılıcın balığını alıyorsunuz. Seçenek çok, alternatif çok. Hem sağlık hem hijyen e, koşulunda e, Ege'nin o olmazsa olmazı tüm balık çeşitlerini burada bulmanız mümkün diyoruz. Sizleri de Kılıç Market'te alışveriş yapmaya davet ediyoruz.